Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sanırım bir iki haftalık kadar bir ara mı verdik? Bir hafta kadar ara verdik. Ee, bunun da sebebi Horse Ranch paketinin çıkmış olması, e, onun videolarını e, çekmiş olmaktı. E, ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle ki hemen kısaca detaylara değinelim. E, neler yaptık, neler başardık. Biliyorsunuz ki simimiz Amanda Berry'ydi. Amanda Berry bizim e, soyumuzun işte temsilcisi, gördüğünüz gibi epey bir devam ediyor böyle. Kim var? Orlando. Ee, bu kimmiş? Mesela hiç çıkmıyor. Edward Berry. Edward Berry'nin de işte ailesi böyle Lorenzo'ya kadar devam ediyor. Aslında e, bayağı bir e, kalabalığız, dallı budaklıyız böyle. Evet, bu da bizim işte kocamızın ailesi, şey kardeşimiz. Kocamız, bir dakika, bizim kocamız niye yazmıyor burada? Evli diye. Henüz bir çocuğu olmadığı için yazmıyor olabilir. Yoksa siz evli değil misiniz daha? Bir dakika, evli olmadan ben size çocuk mu yaptım? Bu arada hamile. Ee, bizimki. Evet doğru, biz evlilik teklif ettik ama henüz evlenmedik gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Married demiyor yani. Evet, lovers, best friends ve girlfriend. Daha düğün yapmamışız. Ee, ama yapmayalım. Bakın bizim e, bu e, birlikte e, e, olduğu Hideki aynı zamanda büyücüymüş gördüğünüz gibi. E, güzel bir tesadüf denk gelmiş. Bakalım çocuk nasıl bir şey olacak? Çocuk büyücülük özellikleri alıyor mu almıyor mu? E, sonuçta biz e, hamileyiz artık Hideki'den. E, biliyorsunuz ki bu e, şeyin e, pembe e, neslin şeyleri e, farklı. Hemen ben şöyle bir e, internet sayfasından bakıyorum. E, evet, ne yaptık? E, usta yazma ve sağlık becerimiz tavan yaptı biliyorsunuz ki. En çok satan yazar özlemini ta-, e, tamamladık. İşte bir e, yetişkin olarak hayallerimizin peşinden gitmek için e, günlük işimizi bıraktık. Ne zaman bıraktık? Yetişkin olduğumuzda e, bıraktık. E, böylece devam ediyoruz. Tek yapmamız gereken ne kalmış biliyor musunuz? Bakımlı bir bahçeye sahip olmak ve eksiksiz kartpostal koleksiyonunu tamamlamak. E, şöyle ki bakımlı bir bahçeye sahip olmak çok kolay. E, gördüğünüz gibi bahçemiz gayet güzel. Tabii ki bundan bahsetmiyor. Bakımlı bir bahçe. E, ekip biçmemiz gerekiyor. Biraz tarlacılık e, tam bahsediyor bize.
Onun da kolay yolu var. Yani hani alıyorsunuz şöyle e, giriyorsunuz e, build kategorisini işte şuradan bir yerden. E, buradan alırım mesela şöyle. Al koydum mesela bunu buraya. Ha, bu ben de bundan koyuyorum mesela şöyle sebze. Biliyorsunuz ki en basit iş bu. Yani bunu ben şimdi in open diyorum. Koydum. E, ne var mesela içerisinde? Havuç hem çok güzel para getiriyor hem de kolay e, bir e, şey e, sebze. Bunu buradan plant diyorum. E, yani bana bunun sayısını belirtmemiş. Şu kadar işte pot içerisinde şu kadar sebze ya da e, koyacağım falan dememiş. Alın işte. E, bir de bunu bir suluyorum. Şu an oldukça gayet bakımlı bir bahçe. E, bunu tamamlamış olarak kabul ediyorum kendimde. Şöyle bir şeye tırmanmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kartpostal koleksiyonumuz güzel gidiyor. E, bunu da e, hemen hemen yaptık. Hemen şöyle çağırayım. Biliyorsunuz ki o kartpostal koleksiyonumuzda da e, şuradan bakıyoruz. E, biraz aşağıya inebilir miyiz? Evet. İki tane kaldı. İki tane kalmasının sebebi de benim e, sahip olmadığım iki pakete atıfta bulunuyor. E, Outdoor'la başlayan bir paket vardı. Onu almadım. E, Strangeville'i almadığım için e, farklı kasabalardan e, kartpostal getiremiyorum. Bu yüzden elimdeki eksik paket sebebiyle bunu da tamamlamış olarak sayıyorum. Biliyorsunuz ki habire e, kontrol ettiriyordum ben burada şeyden Socialize'dan check e, for diyordum biliyorsunuz ki. E, şimdi check edecek, yine bulamayacak. Hemen onun mesajı da gelecek bana. Bakın bir izleyelim. Hani demiştim ya pazar, şey, cuma günü e, gönderdik, e, aramaya geçtik, pazartesi günü bakarız diye. Sonuçta aradan cumartesiyi geçirmiş olduk bir günü. E, aslında süresi yirmi dört saat. Bizim şu an kırk sekiz saatin üzerinde. Bakın bulamadım diyor. Yok diyor. Çünkü artık kasaba yok yani hafızamızda. O da iki eksik paketimden kaynaklanıyor. Ee, Hideki ile olan şeyini konuşuyor. Aa, kumsal annesi. Güzel, tamam. E, bu durumda ben kısa bir bilgilendirme e, notu gibi geçmiş gibi oldum bu bölümde. Şöyle, sonuçta bir çocuğumuz doğacak. Biliyorsunuz ki e, bu berry, şey Pinkberry'yi tamamlamış olarak kabul ediyorum bu bölümde. Bir çocuğumuz doğacak ve peach yani şeftali e, jenerasyonundan devam edeceğiz. Şeftali jenerasyonunu da hemen ben bir gözden geçirmek istiyorum. Diyor ki ailen sana her zaman hayallerinin peşinden gitmeni öğretti. Her zaman bir dedektif olmak istedin ve her zaman bir komedyen olmak istedin. Kahretsin, ikisini de yapabilirsin. Gündüz dedektif, gece komedyen, kafana koyduğun her şeyi yapabilirsin diyor. Niteliklerde yemek meraklısı olacağız. Tembel ve aptal olacağız. E, aspiration'ımızda şaka yıldızı olacak. Kariyerimizde dedektif. Şimdi Bizden neler isteyecek? Bir meslek, meslek taşla evlenmek olacak. Enstrüman çalacağız. Usta gurme yemek pişirme ve komedi becerisi yapacağız. Ve dedektif kariyerimizde ustalaşacağız. Büyüdüklerinden farklı bir dünyada yaşamalılar diyor. Şimdiye kadar e, yedi tane nesil geçtim. yedi nesil dışındaki bir dünya seçeceğim. Ona da nasıl göz atalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Şöyle gideyim ben. Sevdiğim tabii ki bir şey, veri kaybetmek istemiyorum. Ee, oradan bakalım şimdi kimlerle nerede yaşadık. En azından eski evlerimiz var. Bu eski evlerimizle görebiliriz. Evet, New Crest'ten başladık. Şu an zaten Pinkberry'i burada yaşıyoruz. Bir de e, gri jenerasyonumuz vardı burada biliyorsunuz ki. O jenerasyonu da burada yaşadık. E, Willow Creek'te bir şey yaşadığımı sanmıyorum. Şöyle bir göz atıyorum. Evet, bu evlerin hiçbirinde e, yaşamadım. İşte bu böyle bir arayışa geçeceğim. Oasis Spring'de biliyorsunuz ki e, bayağı zaman geçirdim ben. E, bakın burada ilk başladığımız Lorenzo Berry ile burada başladık. Ondan sonra Edward Berry ile burada devam ettik sarı jenerasyonda. Oldu mu size dört jenerasyon? Evet, dört jenerasyon oldu. Sanırım beşinciyi hiç buradan devam etmedik. Beşinci bakayım Mongolia, Windenburg'da da yaşamadık diye tahmin ediyorum. Evet, Windenburg'da da yaşamamışız. Windenburg nereden çağrışım yapıyor dersek yüz Baby Challenge'dan yapıyor. Ama San Myshuno'da yaşadık. Roseberry sanırım burada yaşadıydık. Evet, bakın burada da bir jenerasyon yaşadık biz. Orange'ı burada başladık biliyorsunuz. Orange'da şehir değiştiriyorduk hatırlarsanız. Orange buradaydı ve Rose buradaydı hatırlarsanız. Apartman dairesinde. Belki o apartman dairesi olmayabilir. Başka bir apartman dairesi. Evet, bakın Roseberry'nin evi de burasıydı hatırlarsanız. Evet, tamam. Bütün jenerasyonlar şu an yerli yerine oturmuş oldu. Farklı bir e, şey e, yol izleriz e, yeni jenerasyonumuzda. Chestnut Ridge'den başlayabiliriz. Yeni paketimiz biliyorsunuz ki. Bir çiftlik evine yerleşiriz ve bir de atımız olur. E, dedektif kariyerini ne kadar burada yapabiliriz bilmiyorum ama e, indirimi kaçırdım. İndirimde Strange, Strangerville'i almış olsaydım tam o kariyere e, özel görevleri olan e, bir kasaba olurdu. E, kısmet değilmiş. O yüzden e, bu kasaba olmazsa da ne bileyim, e, eğer yorumlarda da belirtmek isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Sen Sequoia'da mı artık öyle bir şey? Bu kasaba da olur. Bakın burayı da çok fazla oynamadık hiçbir e, oyunumuzda. Buraya da yerleşebiliriz. Güzel evler var. Hazır evlerden birinin içini boşaltırız. İlle hani e, E, şey, boş bir araziye evindirecek değiliz. E, onu e, şeftali tarzında bir düzenleme yaparız ve oyunumuza geçeriz. Şöyle bir sürpriz olur size. E işte ne olur? Benim ailem neredeydi şimdi? Ha? Hatırlamıyorum. Newcrest'teydi. Tamam, şimdi hatırladım. Ee, Barry buradaydı. Ee, doğacak çocuğun cinsiyeti. Evet, e, yeni cins, yeni e, jenerasyonda e, kız bebekli mi, erkek bebekli mi devam edeceğiz? Onu siz merak ediyorsunuz. Ben merak etmiyorum. E, çünkü oynayan ben olacağım yani sonuçta. Evet efendim, şöyle bir toparlamış olduk jenerasyonu e, ve nasıl devam edeceğimizin de yol haritasını çizmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek jenerasyonu sakın kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.